İngiliz derin devleti Osmanlı'yı içten çökertmek amacıyla Balkanlar'da, Arap Yarımadası'nda, Hindistan'da Osmanlı tebaasını merkezi yönetime karşı kışkırtma politikaları izliyordu. Bu sayede Osmanlı'nın parçalanmasını İngiliz askerlerini riske atmadan hızlı ve pratik yollardan halledebilecekti. Geniş bir coğrafyaya yayılan Osmanlı topraklarında İngiliz derin devletinin elemanları radikal milliyetçilik propagandasını tebaalara yayarak bölgesel isyan ve ayrılıkları körüklediler. Bu propagandada en büyük hedef Halife'nin Cihad-ı Ekber yani Büyük Savaş ilanını etkisiz kılmaktı. Eğer Hintliler ve Araplar Osmanlı bayrağı altında birleşip savaşacak olursa bu dönemin İngiltere'sinin sonu olurdu. Bunu önlemek için derin devlet elemanlarını Osmanlı coğrafyasına yayıp fitne tohumlarının çoktan yeşermesini sağlamıştı. Arabistanlı Lawrence adıyla tanınan Ajan Lawrence ve kadın ajan Gertrude Bell başta olmak üzere İngiliz derin devletinin Orta Doğu'da görevlendirdiği yüzlerce ajan Bağdat-Kahire arasında Arap bölgesinde faaliyet yapıyordu. İngilizlerin Osmanlı'ya karşı Arapları ayaklandırma girişimlerine Kürt ve Arap aşiretler karşı koydular. Kut'ül Amare'de kazanılan zaferde Osmanlı ile hareket eden Kürt aşiretlerin, bir kısım Arap aşiretlerin, hatta Şii Arap aşiretlerin rolü büyük oldu. Mekke Emiri Şerif Hüseyin emrindeki Araplar dışında Birinci Dünya Savaşı boyunca meskun yerlerde Türklere isyan eden Arap olmamıştı. Araplar ve Kürtler Çanakkale'de, Aydın'da Türk kardeşleriyle omuz omuza çarpışıp şehit oldular.